Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde yazmış olduğumuz profil frezeleme uygulamasını Swansoft program yardımıyla simüle edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz simülasyon işlemimizi ilk önce Simco programında yapalım. Daha sonra Swansoft programı yardımıyla simülasyonumuzu gerçekleştirelim arkadaşlar. Tabi bu uygulamamızı Swansoft programı yardımıyla simüle etmemizin sebebi arkadaşlar, eğitim setimizi hazırlarken nasıl bir yol izlediğimizi görmeniz arkadaşlar. Zaten programı yazarken adım adım inceledik. Bu programı tekrar incelememizin sebebi arkadaşlar, Swansoft programı yardımıyla nasıl bir işlem gerçekleştireceğimizi, bundan sonraki programlarımızı da yazarken ve simüle ederken nasıl bir yol izleyeceğimizi görmenizi sağlamak arkadaşlar. Şimdi bakın, Solid Setup bölümüne giriyorum. Parçamızın boyutlarını görüyorum, gösteriyorum arkadaşlar. Üzerine çift tıklayarak parçamızın boyutlarını görüyorum. Parçamızın boyu 250 mm, genişliği ise 150 mm arkadaşlar. Simco programını açıyorum. Minimum X arkadaşlar eksi 125 yazıyorum. Maksimum X arkadaşlar artı 125 yazıyorum. Minimum Y'ye arkadaşlar eksi 75 yazıyorum. Maksimum Y'ye de 60 artı 75 yazıyorum arkadaşlar. Maksimum Z'ye 0 yazıyorum. Minimum Z'ye de eksi 40 yazıyorum. OK diyorum. Tekrar girelim.
Evet. Bir numaralı takımı kullanacağım ve bu takımın yarıçapı 4 mm, çapı 8 mm olacak arkadaşlar. Ve parmak frezi olacak. End mill parmak freze. OK diyorum. Evet. Bakın simülasyonumu kat olarak da 3 boyutlu bir simülasyon olarak da görebiliyorum arkadaşlar. Simülasyonumuzu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi programımızı işlenme şeklini Simco programı bize gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın profil frezeleme işleminin nasıl gerçekleştiğini Simco programı yardımıyla görebiliyoruz. Evet. Arkadaşlar programımızı görebilmemiz için, SwanSoft programını görebilmemiz için arkadaşlar buraya bir F değeri eklememiz gerekiyor. Ekledim bu değeri arkadaşlar. Bir de devir ekleyelim. Bunu yazmayı unuttuk arkadaşlar. Eğer gerçek hayatta böyle bir şey, böyle bir hata yaparsanız yazdığınız program hata verecektir. Tezgahınıza devir vermeyi kesinlikle unutmayacaksınız arkadaşlar. 1500 devir bölü dakikayla saat ibresi yönünde takımımın dönmesini istiyorum arkadaşlar. Bunu buraya ekledim ve programımı kaydediyorum. Evet. Sonra programını açtım arkadaşlar. Tezgahımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi tezgahımız alarm veriyor. Arkadaşlar tezgahımızın kapısını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi tezgahımız artık alarm vermiyor. Referans modundayım. Bakın hangi modda olduğumu buraya yazıyor. Referans modundayım. Modumu değiştirirse mesela edit moduna alırsa buraya edit yazar arkadaşlar. Veya otomatik moda alırsam buraya memory yazar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tezgahımı referans moduna aldım. X'te, Y'de ve Z'de referansa gittim. Bak iş parçası. Stok ölçüsü diyorum. Benim parçamın boyu ne kadardı arkadaşlar? 250 mm. Eni ne kadardı arkadaşlar? 150 mm. Kalınlığı 40 mm. Stoğu yeniliği işaretliyorum ve tamam diyorum.
Evet. Altlık ekleyelim arkadaşlar. Parçamızın altına altlık ekleyebiliriz. Bakın iş parçası bağlantı aparatları diyorum. Altlık diyorum. Ve bu altlığı seçiyorum ve OK diyorum. Evet. Şimdi sıfırlama işlemini gerçekleştirelim. Hızlı sıfırlama işlemini hızlı sıfırlama ile yapacağım bu işlemi arkadaşlar. Tabi gerçek tezgahlarda böyle bir şey yapmak söz konusu değil arkadaşlar. Gerçek tezgahta nasıl sıfırlama işlemi yapılacağını ileriki derslerimizde göstereceğim. Tabi hızlı sıfırlama yapmadan önce ne yapacağız? Tabii ki takım ayarlarına girerek arkadaşlar kullanacağımız takımı belirleyeceğiz ve bir numaralı istasyona onu yerleştireceğiz arkadaşlar. Düz frezeyi kullanacağım. Ama freze çakımın çapı 8 mm olacak arkadaşlar. Buradaki çapı 8 mm olarak değiştiriyorum ve OK diyorum. Magazin ekle diyorum ve bir numaralı takım istasyonuna bunu ekliyorum arkadaşlar. Üstüne tıklıyorum ve takımı tak diyorum. Ve OK diyorum. Şimdi hızlı sıfırlama işlemi gerçekleştirebiliriz. İş parçası takım hızlı pozisyonla diyorum ve orta noktayı seçiyorum. Ben program yazarken X'te, Y'de ve Z'de 0 olarak nereye kabul etmiştim arkadaşlar? Buraya kabul etmiştim. Parçamın orta noktasını. Dolayısıyla hızlı pozisyonla takımın orta noktasına geleceğim. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi X'te, Y'de ve Z'de 0 olmam gereken konuma gelmiş oldum arkadaşlar. Tezgahımızın X'te, Y'de ve Z'de 0 olması gereken konuma geldim arkadaşlar. Takımımı hızlı bir şekilde pozisyonlandırdım. Parçamın tam orta noktasında. Burada gördüğünüz gibi daha önceden sıfırlama yapmış olduğumuz için X'te, Y'de ve Z'de 0 konumundayız. Ben yine de nasıl sıfırlama yapacağımızı göstereyim arkadaşlar. Offset set X diyorum. Work diyorum. Ok tuşuyla X ekseninin üzerine geliyorum. X 0 Operation Measure diyorum. Tekrar Y ekseninin üzerine geliyorum. Y 0 Measure diyorum. Z ekseninin üzerine geliyorum. Ok tuşuyla Z 0 Measure diyorum.
Post diyorum. Relatif diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X'de, Y'de ve Z'de relatifte de sıfırım. Sıfır olmadığımızı kabul edelim. X orijin diyorum. Y orijin diyorum. Z orijin diyorum. İlk olarak relatifte sıfırlama işlemi gerçekleştirirseniz de olur arkadaşlar. Hatta ilk olarak relatifte sıfırlama işlemini gerçekleştirin. Bu daha doğru olur arkadaşlar. Ama fark edin bir şey olmaz. Önemli olan absolutteki sıfırdır arkadaşlar. Şimdi programı çağıracağım. Programı çağırabilmek için tezgahımı edit moduna alıyorum. Tezgahımı edit moduna aldım. Program diyorum. Dir diyorum. Bakın 2 numaralı program olarak programımızı buraya kaydetmişiz arkadaşlar. Bakın. Program numarası gördüğünüz gibi O0002. Bu programı buraya kaydettim ben. Şimdi bu programı buradan çağıracağım. O 0 0 0 2 ok tuşuna basıyorum ve programımız geliyor. Program geldi arkadaşlar. Programımızı çağırdık. Referans moduna alalım tezgahımızı ve Z'de referansa gidelim. Z ekseninde referansa gittik. Şimdi bakın, Single Block seçeneğini açıyorum. Bu seçenek çok önemli. Bu seçenek sayesinde programımızı adım adım inceleyebileceğiz arkadaşlar. Tezgahımı otomatik mod alıyorum. Start diyorum. Tekrar start'a bastım. G21 kodun üzerindeyim bakın. Hangi satırda olduğumu tezgahımız gösteriyor arkadaşlar. Tekrar start'a basıyorum. G54 kodun üzerine geldim. G50 kodun üzerine, G90 kodun üzerine geldim. Mutlak çalışma sistemi arkadaşlar. Ve bir numaralı takımım. Bir numaralı takımımı çağırıyorum. Zaten bir numaralı takımım takıldı arkadaşlar. Ve 1500 devir bölü dakikayla 1500 devir bölü dakikayla sağ debriyesyonunda takımım dönmeye başladı arkadaşlar. Simülasyonun bir kısmını kapatalım arkadaşlar. Göster, makineye göster diyorum ve makine simülasyonunun bir kısmını kapatıyorum. Tekrar Cycle Start'a basıyorum. Ve gördüğünüz gibi ZD20 konumuna hızlı hareketle G0 koduyla hızlı hareketle ZD20 konumuna iniyorum arkadaşlar. Bakın hangi konumdayım?
Bakın Z'de 20 konumundayım. Bakın bu konumdayım. Parçamın üst yüzeyinden, parçamın üst yüzeyi Z'de 0'dı. Üst yüzeyinden 20 mm yukarıdayım. Yani 2 santim yukarıdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra X0 Y10 konumuna hızlı harekette gideceğiz. Hızlı harekette X0 Y10 konumuna gittik arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz? Tekrar Cycle Start'a basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi G01 koduyla, yani parça işleyerek Z ekseninde 2 mm'lik bir dalma işlemi gerçekleştirdik. Z'de -2 konumuna indik. İlerleme hızımız 100 mm bölü dakika. Tekrar start'a basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi X30 Y10 konumuna gittik. X30 Y10 konumuna. Hangi konuma gittik? Zaten bunu adım adım size anlatmıştım arkadaşlar. Bakın bu konuma gittik. Şimdi bir radyüs işlemimiz söz konusu. O işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bu noktaya geldik. Tekrar start'a basıyorum. Ne yaptık arkadaşlar? X'de 50 konumuna gittik. 20 mm'lik bir sağa doğru hareket gerçekleştirdik. Y'de 30 konumuna gittik. Yine 20 mm'lik Y ekseninde yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdik. Ve son olarak da gördüğünüz gibi radyüsümüzün yarıçapını yazdık arkadaşlar. Ve bu şekilde radyüsümüzü elde etmiş olduk. Tekrar start'a basıyorum. Buraya gelmiştik. Şimdi nereye gidiyoruz? Bakın buraya gidiyoruz. G01 koduyla sadece Y ekseninde hareket ederek Y30'dan Y50 konumuna çıkıyorum. 20 mm'lik bir hareket gerçekleştiriyorum. Bak 20 mm'lik bir hareket gerçekleştiriyorum Y ekseninde. Tekrar start'a basıyorum. X80 Y50 konumuna gidiyorum. Y'deki konumum aynı. Y ekseninde bir hareket gerçekleştirmiyorum. Sadece X ekseninde bir hareket gerçekleştiriyorum. X'te 50 konumundaydım. Bakın bir üst satırda gördüğünüz gibi X'te 50 konumundaydık. 20 mm'lik bir hareket gerçekleştirdik. Bakın burada konumlarımızı gösteriyor zaten tezgahımız arkadaşlar. Bakın X'te 80, Y'de 50 konumda olduğumuzu görüyorsunuz. Burada da konumumuz X'te 80, Y'de 50 arkadaşlar. Buraya ne yazdıysak, programa ne yazdıysak o konuma gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Z'de ise eksi 2 konumundayız. Bakın görüyorsunuz.
Cycle Start'a basıyorum tekrar. G02 koduyla saat ibresi yönünde bir radyüs işlemi gerçekleştirdim. X'te 80 konumundaydım. 20 mm sağa doğru hareket ettim. Bakın bu noktadan bu noktaya geldim. Daha sağ bir noktaya geldim. Orijine göre daha fazla, daha uzak bir noktadayım arkadaşlar. Dolayısıyla yayımızın, radyüsümüzün yarıçapını bu 80 değerinin üzerine ekledim. X'te 100 konumuna geldim arkadaşlar. Program yazarken bu şekilde yazdım. Y'de de 30 konumuna geldim. Aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdim. 20 mm'lik aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdim arkadaşlar. Daha yukarı bir noktadaydım. Daha aşağı bir noktaya geldim Y ekseninde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dolayısıyla Y'de 30 konumuna gelmiş olduk. Ve son olarak da yayımızın yani radyüsümüzün yarıçapını yazdık. Tekrar start'a basıyorum. G01 koduyla X100, Y eksi 50 konumuna gidiyoruz arkadaşlar. Y'de eksi 50 konumundayız. Y ekseninde 80 mm'lik bir hareket gerçekleştirdik arkadaşlar. X'te herhangi bir hareket gerçekleştirmediğimiz için X'teki konumumuz aynı. Tekrar start'a basıyorum. X'te 100 konumundaydım. 200 mm sola doğru bir hareket gerçekleştirdim. Ve X artı 100'den X eksi 100'e gelmiş oldum arkadaşlar. Y'deki konumum aynı olduğu için Y ekseninde yine eksi 50 konumundayım. Tekrar start'a basıyorum. Sadece bu sefer de gördüğünüz gibi sadece Y ekseninde hareket ediyoruz ve artı Y yönünde hareket ediyoruz arkadaşlar. Bakın Y'de eksi 50 konumundaydık arkadaşlar. 80 mm yukarıya doğru bir hareket gerçekleştirdik ve Y'de 30 konumuna, bakın Y'de 30 konumuna gelmiş olduk. Tekrar start'a basıyorum. G02 koduyla sağ ibresi yönünde, bakın sağ ibresi yönünde hareket ettim. Sağ ibresi yönünde hareket ettim. Ve X'te eksi 80, Y'de 50 konumuna giderek ve radyüsümüzün yarıçapını yazarak radyüsümüzü radyüs şeklinde profil frezeleme işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Tekrar start basıyorum.
G01 koduyla arkadaşlar sadece x ekseninde bir hareket gerçekleştirdik ve x'te eksi 50 konumuna geldik. Y'deki konumumuz ise yine aynı arkadaşlar. Y artı 50 konumundayız. Y ekseninde artı 50 konumundayız. Tekrar start'a basıyorum. X'te eksi 50 konumundaydık. Yine X'te eksi 50 konumundayız. Çünkü sadece Y ekseninde bir hareket gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve Y'de 50 konumundan Y'de 30 konumuna inmiş olduk artık arkadaşlar. Aşağı yönlü 20 mm'lik bir hareket gerçekleştirdik. Orijinden daha yukarı, daha uzak bir noktadaydık Y ekseninde arkadaşlar. Daha yakın bir noktaya geldik. Tekrar start'a basıyorum. G03 kodunu kullanarak sağ debresi tersi yönünde bir radyüs elde ettim arkadaşlar. Radyüsümüzün başlangıç noktasında X'te eksi 50 konumundaydım. 20 mm'lik aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirerek 20 mm'lik sağa doğru bir hareket gerçekleştirerek bakın eksi 50 konumundaydım. Orijinime X'te ve Y'de 0 noktama daha uzak bir noktadaydım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha yakın bir noktaya geldim. Dolayısıyla eksi 50'den eksi 30'a gelmiş oldum arkadaşlar. 50 birim uzaklıktaydım. 50 mm uzaklıktaydım. 20 mm sağa doğru, orijine doğru hareket ederek eksi 30 konumuna geldim arkadaşlar. Daha yakın bir noktaya geldim. Y'de ise 30 mm konumundaydım arkadaşlar. Radyüsümüzün başlangıç noktasında. Daha aşağı doğru bir hareket gerçekleştirerek orijine y ekseninde daha yakın bir noktaya gelerek arkadaşlar, bakın yaklaşalım. Daha yakın bir noktaya gelerek bakın orijin şurada bir yerde göstermiyor tezgahımız. Daha programımız, özür dilerim. Göstermiyor arkadaşlar ama orijinimiz şurada bir yerde. Orijinimize daha yakın bir noktaya, yani x'te ve y'de 0 noktasına daha yakın bir noktaya gelmiş olduk. Arkadaşlar son olarak da radyüsümüzün yarıçapını yazdık. Tekrar tuşuna basıyorum. Başladığım noktaya geri döndüm ve işlemimi tamamlamış oldum. Tekrar start'a basıyorum. Hızlı hareketle ZD 20 konumuna çıktım. Ve hızlı hareketle X0 Y0 konumuna geldim arkadaşlar. M5 diyerek iş menünü durdurdum. M30 diyerek programı sonlandırdım. Evet arkadaşlar. Bütün programlarımızı incelerken bu yöntemi kullanacağız ve adım adım programlarımızı inceleyeceğiz. Evet. Sonraki derslerimizde çok daha ileri düzey uygulamalar gerçekleştireceğiz ve bu uygulamaları size ayrıntılarıyla beraber anlatacağız arkadaşlar. Ve böylelikle yazmış olduğumuz programları tam olarak anlamanızı sağlamaya çalışacağız arkadaşlar.